Selamun Aleyküm dostlar. Bugün Helal Finans Platformu bünyesinde aktif hale getirdiğimiz Katılım Akademi Eğitim ve Analiz grubunu tanıtmaya çalışacağım. Bizler biliyorsunuz ki Helal Finans Platformu olarak 2021 yılının Ocak ayından beri halis niyet, bilinçli yatırım ve helal kazanç mottosuyla yola çıkmış, dini hassasiyetlerine göre finansal piyasalarda işlem yapmaya çalışan ve helal finans farkındalığını da insanlara aşılamaya çalışan bir grup insanız. Şurada biz kimiz denildiğinde kısaca finansal piyasalarda dini hassasiyetlerine uygun ürünler hakkında başta katılım endeksi olmak üzere araştırmalar yapan, analizler çıkaran, stratejiler geliştiren, buna göre yatırımlar yapan ve bunun da eğitimlerini veren sizden birileriyiz dostlar. Helal Finans Platformu. Peki Helal Finans Platformu olarak neler yapıyoruz? Bunları 4 kalemde özetleyebiliriz. Helal finans okuryazarlığı, temel analiz, teknik analiz ve takas analizi. Şöyle yakınlaştırmaya çalıştığımda şu görseli. Birinci başlık helal finans. Finansal piyasalarda bizim temel hedefimiz dini hassasiyetlerimize uygun hareket etmek. Ve bunun da bir iz düşümü olan Borsa İstanbul'da sadece katılım endeksi kriterlerini sağlayan şirketleri takip ederek yapıyoruz. Bunları yaparken de temel analiz dediğimiz şirketlerin faaliyet ve bilançolarına yönelik dönemlik analizler yaparak yatırımcısı oluyoruz. Ve takas analizi, hisselerin aracı kurum dağılımını ve kademe analizlerini içeren analizlerle yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Matematik ve istatistik bilimine dayanan metotlarla da şirketlere yönelik teknik düzeyde analizler yapıyoruz. Ve haftalık üyelerimize yönelik genel piyasa değerlendirmeleri ve temel teknik analizler içeren canlı yayınlar yapıyoruz. Özetle bunlar. Helal finans okuryazarlığına gelecek olursak biz finansal piyasalarda tamamen dini hassasiyetlerimize uygun hareket ederiz. Bunlarla ilgili içerikler oluşturduğumuz helalborsa.com sitemiz hala aktif durumdadır. İçerisinde birçok makale derlemesi bulunmaktadır. Burada iki tane piyasa var. Birincisi Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da yatırım yaparken katılım finans ilkelerine göre belirlenen katılım endeksindeki şirketleri takip ederiz. Biz biliyoruz ki katılım endeksi borsanın cevazına tek ruhsattır. Biz burada yatırım yapıyorsak sadece katılım endeksinin varlığı sebebiyledir. Çünkü katılım endeksi diye bir sistem, bir ürün olmasaydı biz bu şirketlere gönlümüzün el verdiği şekilde ve içimiz mutmain olarak yatırım yapamayacaktık. Katılım endeksi bu yönüyle çok önemli.
Bir de kripto market. Biliyorum Borsa İstanbul yatırımcıları çoğunlukta, fakat Merhaba DeFi diye bir proje var kripto piyasasında. Bunlar neredeyse kripto para piyasasında katılım endeksinin üstlendiği işlevi yerine getirmek için kendi bünyesinde bir fetva heyeti oluşturmuşlar ve bu projeyi yapmaya çalışıyorlar. Merhaba DeFi ile ilgili YouTube üzerinde ayrıntılı bir şekilde incelediğim bir videom da var. Ona bakabilirsiniz. Ve temel analiz. Borsa İstanbul'da şirketlerin faaliyet ve bilançolarına yönelik dönemlik ayrıntılı analiz yaparak yatırım yapıyoruz. Temel analiz dersleri verdiğimiz konu başlıkları da bu şekilde. Örnek vermek gerekirse rasyo analizi. Bu rasyo analizi konusunda ne yapıyoruz mesela? Şirketin tüm finansal rasyolarını hesaplayıp bir analize tabi tutuyoruz ve bu şekilde rasyolarla bir şirketin ortalama olması gereken değeri buluyoruz ve fiyatı 62 liraysa mesela 26 Ekim tarihi itibariyle yapılmış bir rasyo analizi bu. Şu anda fiyatı 62 liraysa 77 lira 53 kuruşa kadar yükselebileceğini düşünüyoruz. Tabii ki burada baktığınız zaman 113 liraya kadar yükselebileceğini öngören bazı rasyo analizi de var. Ama 75 liraya gidecek diyen rasyo analizi de var. Bunların hepsini ortalamasını alıp bunu buluyoruz. Bu daha çok gerçekçi ve anlamlı oluyor. Bununla ilgili ayrıntıları tabii ki eğitimlerimizde çok daha fazlasını öğreniyoruz, öğretiyoruz. Teknik analize gelecek olursak dostlar, şirketlerin değerlemesini grafiksel olarak belirleme sanatı teknik analiz. Konu başlıkları da gördüğünüz gibi Dow teorisi, destek direnç, grafik okuma becerisi kazandırmaya çalışıyoruz. Fibonacci araçları çok önemli. Trend yön analizi, indikatör eğitimi ve bunların hepsinden harmanlayarak oluşturduğumuz işlem stratejileri derslerimiz. Takas analizi derslerimiz var. Burada ne yapıyoruz? Şu sorulara cevap arıyoruz. Hissenin aracı kurumlar bazında dağılımına bakarak hisseyi kim elinde tutuyor? Hisseyi toplayan birileri olabilir mi? Gerçekten hisseyi tutuyorlar mı? Belirli bir aracı kurumda yoğunlaşma olabilir mi ve bu yoğunlaşma ne anlama gelir? Hisseye yabancı girişi nasıl? Mal boşaltan birileri var mı? Bu şekilde aracı kurum dağılımı, kademe analizi, derinlik analizi konularında eğitimler veriyoruz ve bunların püf noktalarına dair bazı öngörülerde bulunuyoruz.
Eğitimleri nasıl yapıyoruz dostlar? Hemen temel analiz, teknik analiz, takas analizi ve canlı yayınlar ve bir de istek hisse analizleri yaptığımız tüm ders kayıtlarını biz YouTube'a kaydediyoruz. Tabii ki herkese açık şekilde değil, bir bağlantı vererek Telegram grubumuzda paylaşıyoruz ve o dersler çok sonra da tekrar tekrar izlenebiliyor. Bunların içerisinde bir önemli mevzu var. O da Queen Stocks programı ile ilgili. Bu program Queen Stocks yıllık ücreti 20.000 lirayı bulan profesyonel bir temel analiz programıdır. Bu programa şirketlerin mali tablolarına göre kendi özel formüllerimizle aylık ve dönemlik şirket listesi oluşturuyoruz. Nisan 2022'den beri her ay endeks üstü bir getiri başarısı var. Nisan'da %27, Mayıs'ta %17, Haziran'da %12, Temmuz'da %10, Ağustos'ta %17, Eylül'de %10 ve şu anda Ekim'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ekim ayını da %35 kar ortalamasıyla bitirdiğini söyleyebiliriz. Ekim ayının portföyüne bakacak olursak da dostlar, görüldüğü gibi Ekim ayı portföyümüzün ortalama getirisi %35'ten fazla. BIST 30 ve BIST 100'deki ortalamalar ise %25 civarı. Neredeyse Nisan 2022'den beri her ay oluşturduğumuz aylık bu portföyde tüm endekslerin üstünde bir ortalama getiriye sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunları zaten grubumuzda peyderpey paylaşıyorduk. Bir de her hafta takası artanlar listesi de oluşturmaya çalışıyoruz. Bu 15 ve 22 Ekim arasında oluşturduğumuz bir liste. Kabaca %80 civarında bir kâra tekabül ediyor. Bir de dostlar temel analiz kapsamında oluşturduğumuz bir çalışma listemiz var. Bu çalışma listesini biz şirketlerin tüm mali verilerine göre bir listeleme yapmış bulunmaktayız ve her hafta bunu güncelliyoruz. Şu anda da güncellemeye devam ediyoruz bilançolar geldikçe. Örnek veriyorum burada şu anda sektöre göre sıraladığımızda mesela burada bayındırlık ve imar sektöründe en yüksek puanı olan mesela GESAN. Bu sektörden GESAN'ı ele alıyoruz. Bu toplam puan buradaki tüm rasyoları ortalamasını alarak oluşturulan bir puan. Mesela bilişim ve yazılım noktasında da Miatek en yüksek puanı alan şirket. Yine bina malzemeleri sektörü dediğimiz sektörde de en fazla Kalekim, çimento ve betonda da işte Bucim diyelim, Bursa Çimento Gibi bu şekilde biz bir puanlama da yaparak aslında şirketlerin temel analiz yönünden, bilanço yönünden de ne kadar güçlü olup olmadıklarını öğrenebiliyoruz ve bilançolara göre de bunu güncelleyebiliyoruz dostlar. Burada tabii ki birçok rasyolar var. Bunların hepsinin nasıl kullanılacağını ve nasıl yorumlanacağına dair videolarımız da mevcut. Peki dostlar, bizler nerelerdeyiz? Bizim bir web sitemiz var zaten. Söylediğimiz gibi helal finans okur yazarlığına dair içerikler oluşturduğumuz helalborsa.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Twitter üzerinden de katılım endeksi, borsa sonarcısı ve BIST katılım adında hesaplarımız var. Katılım endeksi benim hesabım, borsa sonarcısı Ömer abinin hesabı ve BIST katılım hesabı da Ahmet Savaş hocamızın hesabı. YouTube üzerinden tüm herkese açık videolarımıza erişebilirsiniz. Helal Finans yazarak ulaşabilirsiniz dostlar. Telegram'da da dostlar kanalımız var, Helal Borsa diye. Burada önemli gelişme, haber ve duyuruları paylaşıyoruz. Ana grubumuzda ise helal hisseler grubumuzda ise öncesinde biz bize helal hisseydi. Şu anda helal finans platformu olarak devam ediyoruz. Burada da herkese açık mesajlaşma özelliğiyle akşamları sohbet ve muhabbet ediyoruz. Ve dostlar, Katılım Akademi hakkında bilgi sahibi olmak için de @katilimakademi yazarak Telegram üzerinden bu oluşturmaya çalıştığımız farkındalığa katkı sunabilir ve Katılım Akademi Eğitim ve Analiz grubumuza dahil olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Allah'a emanet.